Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte en çok sevdiğiniz mod geri geldi. Neredesin? Beyinleri bas, som altındayız. Paradox Muhip ve Zülfikar'la oynuyoruz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk selamünaleyküm.
Aa hocam bu modda pompalı bulmak zor.
bulduk dedim, ne var?
O hem de klasik buldum. Endgame oyun bitti, thanks.
Arkadaşlar en sevdiğim mod elli vs
Hop S M G.
En sevdiğim mod, hadi bakalım.
elli olan beğeni atsın. Sayımızı bilelim.
Arkadaşlar şu ekibi özleyenler şöyle bir beğeni butonunu kırsın arkadaşlar. Yeni eventte beraberiz. Twitch adresimiz yüz elli kaldı, oraya bekliyoruz herkesi. elliyi bastım. Kanka adam var mı? Tank mı var? Tank var mı modda?
I don't know.
Yok galiba.
E biri geç. Var gibi, var var var.
Var abi var abi nasıl?
Alalım kanka, fena olur ha, aşırı O P. Size şey açacağım. Nerede adam? Alalım kanka hepsi. Önünü vurun. Öndekini vurun. Öldü. Şimdi önü vurmamız lazım. Hocam tanga atma istersen de şey olmasın. Kim atıyor onları? Dur gel abi. Arkadaşlar som altın cidden en iyi modlardan bir tanesi. Keşke elli ve elli de gelse de oynasak ya. İlk gelen mod elli ve elli idi.
Benim en sevdiğim elli ve elli ya. Cidden.
Hiç unutmam. İlk videomu çekmişim o zamanlar tabi. Öldü. Tamam. Tank bizde abi. Tankı kullanacağım ben.
Nice.
Gelin burada avuklar mavuklar var bak. Sarı avuklar alın tek at.
Buraya
Aa gel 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 klasik.
zırh atıyorum dede nerede?
Pompalı önemli kanka bu modda, alın.
Dede tut.
Kardeşlerim beğenilerinizi bekliyoruz. Tamam mı?
Dede tut.
Beğeni atmayı unutmayın. Bizsiz kalmayın. İkinci kanalda elli iki bin oldu arkadaşlar. Adamsınız. yüz bine gidiyoruz orada. Akanzi Fakanzi. Hocam burada tak tak var. Tak tak kesin al. Bointi aldım.
Oo, pompalı var.
Hocam burada adam varmış. Bointi. Tanka geldi adam. Ahmet ölüyorum. otuz dört vurdum. Yakın giriyorum adama.
Hocam bakıyorum.
Bombalar benim.
Bir hit. Ahmet ölüyorum ha. Adam iyi vurdu bana.
Fatih abi iyilemek şeyden.
Bir daha vurdu. Dead.
Bir canı var.
Ölüyorum.
Burada burada.
Kapattım kendimi.
Bunda bir canı var.
Meyve suyu içiyorum.
Çok iyi vurdun, almamız lazım.
Siz de bırak kankim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Fullendim. Bende biraz pink var. Adam dibimizde mi?
Bir canı var, bir canı var emin olun.
Evet. Şeye bastı.
Dur.
Whiplash.
Anlamıyorum ki adamın nerede olduğunu.
Burada bir yerde de aşağı atladı.
Arkadaşlarını kaldırıyor. Ben birini vurmuştum ha.
Yok yok burada.
Burada yanında.
Vurdum abi. Geldim.
Abi kaç canı var daha bunun?
Helal. Bas abi bas abi bas abi.
Öldü öldü.
Helalsin kankam. Helal. Ara V P var mı?
Wow.
O revolver oynayın lan. Revolver aşırı şekil.
Zepplin'de bir tane var beyaz.
Tamam dedem.
Dedenin burada lan.
Dede bunu dede oyundaymış lan.
Öldü.
Abi hala şey alamadık.
Helalsin be.
Bontel alamadık.
Neyi alamadık? Kanka bounty burada bir yerde dur. Tanka bindim ben. Her yeri yıkayayım.
Fatih abi termal macun var.
Termal macunu giyin. Kanka nerede bunlar? Gelin bin. Aa, gördüm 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 Ahmet. Dede gelin. Dede bin.
otuz beş, altmış, yetmiş.
Ben buradan göremiyorum.
Giriyorum.
Bomba.
Yıktım her yere. Attım bombayı.
Bir canı var.
Ezdim. Dead.
Helal.
Helal. V D M.
İn abi. Baba.
Yazık lan. Çok kötü bir şey.
Benzin falan alsanız hep yoldan. Benzin, e, pürmüz.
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 Şey, e, bu iyileştiren şeyi.
Pürmüz mutfakta kullanılır Ahmet abi, bilmiyorsunuz belki söyleyeyim.
Devam et.
Biliyorum biliyorum.
MasterChef'te vardı.
Hadi bin abi. Kanka, e, Bounty'yi öldürdük. Buradan devam et.
Ne yapıyorsun dedim.
Sığınağa gidelim hocam. Otobüsü alalım oradan.
Otobüs çok iyi ya.
Aynen aynen. Kardeşlerim bu arada efsane gidiyoruz dedik. Som altın süper. Yeni sezona biliyorsun üç Haziran'da geliyor. Yani çok uzun bir sezon değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü contentin çok bitmesini istemeyip bunu böyle böyle gidecekler. En son savaş sahnesi kaldı. Orada bitirdiler. Savaş sahnesinden devam edeceğiz. Haritayı açın hocam.
Arkadaşlar.
Bakın yedililer her yeri raidlemiş. Kırmızıların...
Gizliden geldim bu arada, özür dilerim hepinizden.
Aa, arkadaşlar Ahmet bu arada kanal tedavisi oldu şu an.
Sağ olun.
Sol tarafı komple şey.
Geçmiş olsun yazar mısınız? Çok fena uyuşuk ağzım şu an, yamuk ağzım.
Uyuşuk.
Yamuk ağzı.
Hocam bak nereye işgal etmişler, nereden anlıyoruz?
Ya hocam bak kırmızı mavi. Mavi olan bütün her yer yedililerin. Map'i aç.
Ha.
Kırmızı çizgi olan yer örgütün. Her gün değişiyor.
Bak şimdi. Bu katlı kanyonda alacaklar abi. Katlı kanyon da mavi olacak.
İşaretlediğim yere bakın. Sağ en tarafta bak gemisi düştü şeyin.
Aynen. Crysis'teki
Aa harbiden.
Ve V V V V V.
uzay gemisi.
Aa nereye gitmiş lan şeyin kolu? Robotun kolu.
Al işte.
Robotun kolu yok hocam.
Aldılar abi onu. Aldılar onu herhalde. Bu arada Fatih bak hemen şu an katlı kanyonda fight var mesela. Yakında bu katlı kanyon yedinin olacak. Böyle şey olacak, yeşil olacak.
Aynen aynen. Ahmet bak öyle. Katlı kanyon kırmızı ya hocam. Gidip
Aha.
Şu an orada fight yapıyorlar.
orada yedilileri vuruyor ya da örgüt. Ona göre orayı raidliyor hocam. Biz yardım edeceğiz oraya.
Yani biz de gidip yardım edebiliyoruz şu an.
İstersen tango oraya götür. Vuralım.
Olur olur.
Yok bitmiş savaş bitmiş.
İşaretlesenize.
Savaş olsa şey olurdu orada. Sembol oluyor. Bitmiş savaş.
Aa.
Aynen.
Build mi yapsak ya biraz build'imizi?
Evet, otobüs nerede?
Otobüs neredeydi ya? Bir ses geliyor hocam.
Burada bir yerde olması lazım.
Bir kişi otobüse binsin, bir kişi tank. Otobüs solda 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 Ahmet.
Ha şurada. Ah, önce ben gideceğim. Çok saçma bir taktik oldu.
Biz direkt otobüse mi binsek ya?
Tankı bırakayım mı?
Hepimiz otobüse binelim abi. Bence tankı bırakalım.
Tamam.
Tank şey, e, şeyi yok, zıkkımı yok. Helal. Ben bomba atıyorum. Gel abi gel, arkaya bin hemen.
Ben de taramalıyım.
Adam var adam var sağda Ahmet. Kuzeydoğu şurası.
altmış. Abi bir vurmuş canım var. Vurun şunu.
Vur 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 vur.
Helal.
Helal. Nerede?
Sağda sağda.
Vur abi vur abi. Helal. iki yüz elli.
kırk.
Helal abi. Vur gir gir yakın gir Ahmet.
Çok iyi lan otobüs, çok hızlı.
Çok iyi çok iyi. Şurası.
Dön Ahmet abi.
Kır abi her yeri kır. Helal.
Lan suda da gidiyor bu.
Gidiyor gidiyor.
Aynen.
Vurun abi.
Boğuluyor.
Bu bombanın olayını anlayamadım ya.
Ahmet abi bana açı ver Ahmet abi. kırk vurdum. Bir beyaz beyaz ya beyaz ya alırsınız.
İndim. Dead.
Helal.
Helal.
Çok rahatsız edici bir şey bu ya.
Aynen.
Helal abi. ellik var. Bir şeyi buldum. Gelseniz yanıma. Tamam.
Ah be keşke bana gelseydi.
Şimdi dört, üç, iki, bir. Tamam kanki burada durun. Burada bir adam da alabilir. Somaltın çok sarıyor ya. Ama silahlar kardeşlerim farklı ya. Eski silahlarla daha çok sarıyordu. Gel kanki ben otobüs kullanayım. Geç abi Ahmet Harit'e. O galiba pompalı görevi görüyor hocam. Yakındakine vuruyor ya.
Aynen değdirmen lazım hocam adama galiba.
Uzağa bu... Aynen. Çok iyi ya otobüs.
üç yüz vuruyor ha.
Tamam şimdi bak ne yapalım biliyor musunuz? Hmm. Kuruluş yok mu ya burada, kuruluşu vuralım. Kim sıkıyor? Biri sıkıyor ha.
Ulan her yeri kırıyor, çok iyiymiş.
Önünde şey var ya onun.
Baksanıza turbo <laughs> şey müziği çalıyor. Daily Bugle'ı basalım dur.
Çok iyi ya.
Burası yakında alev diyarı olacak gene. Chapter bir sezonu yavaş yavaş şekilleniyor. Ee, şey de bizi, Strange de bizi hocam ilk şey... Aa, yumurtalar gelmiş lan Ahmet. Bak.
Nerede?
Paskalya şeyi mi başladı?
Aynen.
Aa, Paskalya bayramı gelmiş. Arkadaşlar hepinizinki mutlu, kutlu olsun.
Yiyin bunları bunu. Al abi şunları. Aa, uçuruyor Ahmet bakın. Paskalya yiyince.
Aa, eski eski racon.
Toplayın toplayın.
Atlayın.
Hadi. Daily'e gidelim.
Dede gitmiş bile.
Kanka solda adam olabilir. Daily'e dikkat edin.
Al işte.
Al işte abi. Buyur buradan ye.
Bir şey yok.
Dur döndür abi. Devam.
Ama sen Daily Bugle komple yıksana bir binayı.
Tamamdır izle.
Komple yıkalım abi burayı temelden. F P S artsın.
Ha.
F P S'i arttıralım mı?
Bir dakika hemen portal açıyorum. Hop.
Hem F P S arsa hem de düşen lootları hemen alırız.
Lan ne oluyor? Ha, örümcek adam felsefesi.
Hocam ee, Davut gibi kullanıyor.
<laughs> Hocam az kaldı, durun.
Oo hocam sarıyor lan.
Çok iyi, şuna bak.
Ya bunu getiren Epic Games çalışandan Allah razı olsun.
<laughs> Küfür edeceğiz zannettim ha.
Ben de kaçan sandım.
Hocam ne yapıyor? Dedeye baksanıza Allah aşkına.
Hocam sen sür en iyisi, sen sür.
Dedeye bak, dedeye bak.
Dede, şimdi yıkacağız, dede düşecek aşağı.
Oğlum zaten şeyi bitti. Hocam süreceğin otobüsün. Bak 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 bak. Boosting.
Oha lan!
Bak. Dede gidiyoruz, gelsene kardeşim.
Fena. Fena.
Ne yapıyorsun orada, gözünü seveyim.
Dede Bugle yıkmıyoruz.
Dede öldü. Oğlum bizi mi trollüyor bu dede?
Hocam bunlar.
İnin hocam, otobüsün şeyi bitti.
Hocam sana dedim ki şu adamı çağırma dedim.
Ya işte bunu.
Hocam bu adamın olduğu ortama beni sakın çağırmayın bir daha. O ne güzel uçuyoruz lan. Zıplatan bomba var.
Al dedim.
Dedi benden niye uzağa gidiyorsun?
Adam var şurada.
Dede bizi trollüyor ya.
Bir el atsaydın Zülfü ölmüşlerin ruhuna selamet.
Adam var abi, dur.
Geldim abi. Adam mı var?
Hissettim burada.
Al dede gel. Tamam kanka hemen alana doğru gidelim, gelin. Paskalya yiyin. Sorma. Adam mı var?
Evet.
Arkada adam var. Gelin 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 gelin.
Şu dağın arkasında, dağın arkasında.
Dağ tarafından gelin Ahmet. Şunu yedim. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Bak drop da var. Hocam beni bırakmayın. Bu tam dağın tepesine çıkın.
Adam şu dağın arkasında abi.
Gördüm adamı. Şuradalar. Kimseye... Dur bakayım.
Öldürüp bu almamız lazım.
Nerede Seyfo işareti?
Oğlum sesi geliyordu.
Dağın arkasından pompa sesi geldi ama.
Galiba burada şurası. Adam çok iyi vurdu.
Çok uzakta ya.
Ben zırhını komple kırdım. Gelin vuralım ya. Alan geliyor gerçi.
Alan geliyor.
Gelecekler gelecekler tamam. Şu drop'u alsak mı? Ben bir drop alıp geliyorum. Trambolin çıkabilir.
Yanındayım.
Geldim abi.
Drop düşmüş mü yoksa havada mı?
Yok havada. Ağaçta galiba.
Şu ağaçta. Yok.
Birazcık build de yapın. Daha yirmi dokuz. Ne oluyor lan?
Lan olsak.
Oyunun fena kastı ha. Hadi oğlum. Ya ne veriyorum roketi, yok be abi.
Uuu roketler.
Dur ben şeyi alayım. Tamam.
Ha, kalkanı aldım.
Hadi gidelim.
Gidelim abi.
Gidelim gidelim gel. Direkt safe'e doğru. O adamlar bizi niye pushlamadı hala? Dede Medik'in işi abi aman.
Ahmet nerede?
Adamlar buradan gelecek. Ahmet'e ne yapacaksın hocam?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oha gitti yere bak.
Gelin gelin. Direkt bu taraftan basalım.
Hala Pascal etkisinde misin sen Fatih abi?
Yok. İçtim. Pascal ya. Metin ikide de başlamadır, başlamıştır ha. Pascal Metin'in yumurtalar, şey metinler yumurta oluyordu Ahmet. Yumurta metni kesiyordun anasını.
Allah'ım ya.
Oğlum niye adam göremiyoruz biz?
Kardeşim niye Ramazan'ı getirmemişler?
Ben de getirecekti aslında Fortnite. Öyle diyorlardı ha vallahi bak.
Belki gelirdi abi de.
Ramazan pidesi falan gelecek diyorlardı.
<laughs> Sen gözün zırhında oluyor.
Samimi söylüyorum, C Z N Burak gelecekmiş skin'i.
<laughs> C S'ne bırak.
Hocam o ne ya?
Oğlum Nusret'in geldi, onu niye gelmesin? Adam ondan daha şey.
Nusret geldi mi?
Nusret'in tuz şeyi gelmiş diyor oğlum.
Tut geldi mi?
Tuz ekiyordun.
Ha.
Ha. C S'ne bırak da gülerken şey olur.
Ee, neden adam yok Emir? Ee...
Abi drop'a gidelim istersen.
Drop'ta adam olur aynen, gelin. Bir takım ölüyor.
Kaç killiniz var?
Kanka benim üç var.
İki. Benim bir, beş, altı. Ama tabii senin kill yok galiba.
Ya bu dedenin sesi niye az
yedi, yedi.
yedi.
geliyor abi ya? Ben anlamadım ki ya.
Ben D S'sini iki yüz yaptım, hala az geliyor.
Şu adama bir kulaklık yollayın Ahmet.
Tam dede bizi sinir etmek için her gün bas değerini değiştiriyor.
Adam boomer ya. Ne oluyor? Biri mi dalıyor? Ha drop'a mı?
Robot sıkıyor.
Drop'a kesin adam gelecek.
Dede her gün mikrofonu ağzından biraz uzaklaştırıyor.
At. Biri mi var? Biri var bak, çatışıyorlar ha.
Sağda bak, arka bak. Şurada.
Tamam şunu alalım. Ya bir trambolin çıksa rushlayacağız bir takımı.
Kariyerde fight var.
Kalorili fight. Selamlar.
Ağzım mı uyuştu ya?
ellilik abi uyuşur. Bunlar olur. Bunlar olacak.
Sen çok şey yapmıyorsun Ahmet abi.
Hocam galiba otobüsten arkadaşını kaldırıyor. Build atmış.
Silah sesi de geliyor.
Gelin gelin. Zaten alan da orada. Şu an hocam örgütün sınırlarına girdik. Dikkat.
Burası ne burada bir şey diyemezsin Ahmet abi.
Yiyorum. Bir yerden yedim.
Şura mı acaba?
Gelin. Evet evet gel bakayım. Evet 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 evet.
Burası olabilir.
Bir hit, iki hit. Ölüyoruz,
Oo solda var
Soldan yiyorsun,
dikkat et.
Fatih abi.
soldan safe ol.
Arkada var.
Her yer her yer kapat kapat kapat. Ben üç dakika.
Arada kalmayın, arada kalmayın.
Oo arkayı vurduk bu arada.
Kırdım birine.
Kıralım onu.
Arkadaşını kaldırıyor.
otuz vurdum beyaz. Lan adam geldi.
otuz, altmış iki. Vur ona vur ona vur ona.
Adam geldi, adam geldi.
Lan bu ne?
Düştü.
M H R S mi yedin, ne yedin?
Nereden düştün?
Hocam iki yüz vurdu. Ne silah bu?
Kapat şunu, kapat.
Kapatamıyorum şurayı. Hah.
Kaldır.
Adam geliyor.
M R S.
Üstümüzde toplar yağıyor, şuna bak. Var mı zırh atayım mı abi?
Adam geldi.
Var var.
Nereden geldi?
Ya şu adamı bir vuralım Allah aşkına.
Uzaktaki topçu bile vurmamız lazım.
Dead. Easy ya bot. Adam geldi. Ahmet adam geldi. Aç şurayı, aç şurayı, vur şunu.
Nerede lan?
Bu da bot.
otuz elli beş. Canı bir canı bir.
Vurdum kanka, tamam. Yukarıda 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 yukarıda. Ahmet arkana dikkat et. Bura. Bir it. iki. Ahmet şuna bassana Allah aşkına.
Aha dur dur dur. Uzaktaki adam.
Pa- şeyiniz var mı?
Basıyorum basıyorum.
Şuna bassana. Ha bas ona, bas ona, ben de geldim. Drop.
Şuradan var.
Adam var.
Uf.
Temelden yıkıyorum. Ne yapacaksın şimdi?
beş canım kaldı.
Adam dalıyor.
Medkit veya zırh olan var mı?
Nereye gitti lan?
Beyaz. Oha ne yedim ben öyle?
Dede var mı medkit'in veya zırhın?
Yok.
Canım kalmadı ya.
Zırh basıyorum, zırh basıyorum.
Öldü öldü.
Helal.
Seninki öldü Fatih abi.
Zülfikar gel. Fondip basacağım, fondip. Takım gelin.
Geliyorum.
Bana acil bu it versene ya. Emir var mı?
Yok, üç yüz tane var.
Tamam at abi onları.
Gel.
Hocam ne var burada?
E, A R P atacağım sana.
Selamünaleyküm. Gel gel gel, fondip var, fondip var, gel.
Geliyorum.
Geliyorum.
Ağır A W P'yi alırım bu arada.
Atacağım atacağım.
On öyle.
Geldim.
Seri gel Emir gel.
Fondiple.
Tamam ağır A W P'yi aldım. Bak izle şimdi. Ulan çok özlemişim A W P'yi ya.
Dört geldi.
En sevdiğim silah. Hocam şurada. Gördüm adamı. Vurun hocam. Safe dışı. Dead.
Nerede açtınız?
Bir A W P bir A U K.
Bravo.
Öldü abi gel. Bir tane yakın mı var? Paro dikkat. Var mı hocam orada daha?
Burada var.
Yok hocam.
Var var bir tane daha var. Var var gördüm var.
Tamam öne gel. Var mı?
Var.
Tamam biz alandayız, gelin. Hocam acil bu it lazım. Dur.
Harbi bu ilk kasmamız lazım ya. Şu öldüğümüz adam alamadık ya.
Dur bakayım, şurada var, şurada var. Yo. Oğlum kimse bu it yapmamış ki ya.
Yiyorum.
Adam burada. Gördüm izi.
Nereden sıkıyor?
Çimenlik. yedi yüz yüz kırk yüz kırk yedi.
Dikkat et, dikkat et. Çok iyisin be.
Şurada var bak.
Hocam bu işsizlikten öleceğiz.
Uf.
Arabanın arkası var.
Ya, ölecek o şimdi. Kafasını göster diyeyim.
Taşın arkasında da var.
Safe geldi. Safe'deki Memati geldi.
Safe'teki Memati'yi vurun. Bu it çalalım. Ahmet'e dön. Bu it ata ata.
Aynen.
Eğer ölürsek ölüm sebebimizi bu işsizlikten yazın.
Öldü öldü Memati öldü.
Evet.
Helal.
Çıktı mı?
Geldim abi.
Çıktı.
Çok iyisin.
Oo!
Ne oldu?
Hocam üç kabul çıktı.
Oha çok iyi.
üç abi atsana, gözünü seveyim.
kırk beş.
Gel hocam.
Dede ona çalışsana bak, otobüsün orada çalış ona. Geliyor.
Dede buradan sıkacağım şimdi ben.
Şurada.
Açımı değiştiriyorum.
Ahmet bu it.
Zülfü can var burada.
Abi adamı şey yaptım şu an.
Eyvallah. Oo. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Çok iyi vurdum şu çimin arkasındakine.
Hocam bir gelsenize bak, şunun üstünden buz satalım, iki takımın arasına atlayalım.
Termal o çimin içindekileri de vuruyor.
Bu yumurta var, yumurta yiyin hocam.
Abi abi ortada ortada ikisi de ortada ikisi de ortada.
Beyaz.
Yumurta yiyin.
Düştü bir düştü bir düştü bir.
Helalsin kankam. Havada A W P ile vuruş.
Abi almamız lazım. Bir daha vurdum. Şunun içinde şunun içinde.
Aa şurada adam var.
Giriyorum.
Şurada adam var. Şurada adam var.
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Hocam ben kendim fırlatıyorum.
Öldü.
altmış o. Şu altmış. Düştü.
Öldü helal.
Nice tamam. Şimdi soldaki de alalım.
Arkadakinin canı bir. Arkadakinin canı bir. Şunun canı bir.
otuz. Şu.
Şunun canı bir. Ahmet o, Ahmet o aynen.
Ben şunu yakına gidiyorum.
Ağır A W P aracını. Girdim içeriye.
Şurada adam var şurada.
Tamam.
Aldım onu sen tabii ben arkadakine bakıyorum.
Düştü bir, düştü bir.
Tamam.
Helal. Tamam, son vuruş attım.
Son vuruşu kim attı?
Son sekiz.
Şurada.
Tamam geldim.
Ölüyorum, ölüyorum.
Ölme.
Bunun içinde mi adam?
Ölemezsin.
Kanka gelseniz artık.
Geldim. Kanka geldik. Ahmet'e koşun. Ahmet'e koşun. Ahmet arkandayım abi.
Zırh basıyorum.
Geldim, şu an yanındayım. Şu an yanındayım. Kapattım her yeri. Gördüğüm an ölür. Gördüm. Ahmet canı bir.
Burada adam var.
Canı bir Ahmet.
Fulleniyorum, fulleniyorum ben.
Arkadaşı kaldırıyor.
Giriyorum.
Bir de bir can var bunun.
Canı bir lan.
Girdim, girdim, girdim.
Vallahi bir. Dead.
Helal.
Bitti.
Öldü.
Nice.
Let's go boys.
Biz sporcularız ya.
Kolaydı easy.
İşte bu. Azmin zaferini alıyoruz kardeşlerim. Som altın geldi. Beğenilerinizi bekliyoruz. Diğer videonun devamı için beş bin beğeni. Haydi bakalım görüşürüz.